Herkese merhabalar, ben Doktor Evren Işık. Yine önemli bir sorunun cevabını veriyoruz. Uykuda erkeklerin cinsel organı neden hareketleniyor ya da böyle sabaha karşı saatlerinde neden hareketleniyor? Kişi uyuyor olabilir ama acaba penisi uyumuyor mu? Hayır, aslında o da uyuyor ama şöyle bir bilgi var. Bilinçaltındaki bazı uyarılar hala devam edebiliyor. Erkekler uyku esnasında cinsellikle alakalı rüyaları sıkça görebiliyorlar. Ve bir de durmayan bir şey var. Erkekteki testosteron üretimi özellikle sabaha karşı saatlerinde çok aktif olduğu için bu testosteron üretimine cevap olarak da penis kendini kanlandırabiliyor. Yani kişi çok derin bir uykuda olabilir ama o esnada gördüğü rüya, o dönemde yavaş yavaş artmaya başlamış olan testosteron seviyesi bir anda penisini hareketlendirebilir. Hatta bazen şöyle bir durumla da karşılaşılabilir. Çok uzun süre boşalmayan bir erkek uykuda istemsizce ejakülasyon yani boşalma da yaşayabilir. O yüzden biraz penisin uykuda da aslında uyumayan, hareketlenebilen bir organ olduğunu unutmamak lazım.